Hepinize merhaba. Oh lan, camdan ekran yansıyormuş. Kırmızı bir şey bana bakıyor sandım, çok korktum. Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben o bir yıldır falan sesini duyduğunuz Deaqne'yim. O benim işte. Bu. Bugün yine diyorum da birkaç kere tek korku oyunu oynadım ama yine değişik bir korku oyunuyla beraberim sizlerle. Shadow Eyes diye. Nasıl ama? Lan yapıyoruz bu sporu ya. Tamam abi, bismillah daha ya. Lan bir de bak, görüyorsun. Şurada bak altta. %100'de oynuyorum sesini. Altıma sıçacağım kesin abi bugün. Bir şey olmasını bekliyorum bu arada konuşmak için. Pentagram çizmişler yere. Korku şeysi yapıyorlar aklı sıra. Ama ben bunlardan korkmam arkadaşlar yani. Bunlar tırt. Ben bunlardan... Ha, lan ne yazdın o? Neyse artık dikkat edeceğiz ona ya. Yapacak bir şey yok. Lan sesim iyi geliyor mu acaba? Ah, ah. Evet, geldik. Elimde bir fenerim var. Hiçbir boka etki etmiyor bu arada bence. Baksana açtım bile kapatamıyorum. Gitme diyor. Tamam. Ama şimdi bu tarafa mı gitmeyeyim? Bu tarafa mı gitmeyeyim? Bence bu tarafa gitmeyeyim. O yüzden ben bu tarafa gideceğim tabii ki de. Çünkü bunlar algı. Algı bunlar algı. Tamam. Çok sesli yeter artık. Kulağım acıyor. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Oyun bizde ya. Rahatta kalın.
Algı evet. Gitmemeni söylediği yere gidersin. Sonra kurtulursun. Ama şimdi şöyle bir yol ayrımımsı bir şey var. Müzik çalıyor bu arada, ondan bir şey yaptım. Ben buradan gideceğim. Canım öyle istiyor. Ama harbiden korkutacak. Ayı, ayı mı lan o? Bir ses geliyor ya böyle bir. Böyle sanki biri ne denir ki? Bilmiyorum ama ağlıyor gibi bir ses var abi. Üstüne mi gideyim? Sesi çok ya. Ses de buradan geliyor da. Sizi germek istedim öyle sadece. Hiçbir şey yoktu aslında. Ama o a- ulan o ağlama sesi geliyordu gerçekten. Ağlamamsı sesi o. Lan kendi üstünde gölge oyunu yapabilirim. Sıkıntılarım var benim ya. Maalesef. Bu arada o ses gitti. Kafam rahat, inanılmaz rahatım şu anda. Sadece ormanda sakin bir yürüyüş yapıyorum. Bir jumpscare yesem buraya bakarken. Oh, evmiş. Kan var lan burada. İyi. Ne yazıyor acaba? Abi yapma. Abi hayır. Onlar beni izlemesin abi. Bekliyorum bu arada, kapının önünde bir şey de yok. Arkamda mı? He. Yo, hiçbir şey yok. Yoksa siz mi beni izliyorsunuz lan? Abi ben çıkmaya korkuyorum. Hop hop. Shoulder peek atıyorum ki hani şey varsa yanlış jumpscare atsın. İzlesinler bizi arkadaşlar, izlesinler bakalım. Nereye kadar? Onları nasıl mahvettiğimi izlesinler biraz. Yo, şaka yaptım. Selamladım onları. Ulan önüme bakmam gerekiyor bak, önüme bakmam gerekiyor bu oyunda, önüme. Ben çalılara bakıyorum gerizekalı gibi. Bir şey mi beni kovalayacak arkamı dönünce? Abi ne olur. Hiçbir şey yok lan. Bir de kovalanacak bir oyun değil ha bu. Hızlı koşamıyorum yine. Yine derken yani koşamıyorum işte hızlı.
Ya, bazı korku oyunlarının olduğu gibi. Bakayım. Bir şey yok mu? Fener niye gidip geliyor onu anlamadım. Bu yerdeki kafatasına Ka- ben ömrüm boyunca bak çok küçükken Outlast falan bitirdim. Bunu bilen bilir yani. Aramızda bilen yoktur. İlk defa söylüyorum YouTube'da da. Bu kadar korkmadım. Yemin ederim var altıma sıçtım desem yeridir. Böyle iliklerime kadar böyle buradan geldi var ya aşağı kadar gitti tüm korkum. Ciddi ciddi altıma sıçtım yani. Bir de tepki veriyorum böyle özürlü gibi kalıyorum var ya. Ulan tamam abi sıkıntı yok. Onlar beni izlesin. Ha racon. Ulan bak. Ses gerçekten çok yüksek. Burada ulan yeter. Spawn oluyor bir de. Buraya geçmişti öbür tarafa geçti. Abi hayır. Bana diyor ki hızlı koşmak için shift'e basma. Neredesin? Neredesin? Lan dümdüz. Abi şu an ben oynamıyorum. Abi jumpscare yiyeceğim. Çok belli. Çok belli yapma. Korkuyorum. Ha öyle çok bir şey olmadı tamam. Bu az önce şerefsiz gibi önümüzden bir tazı gibi koştu altıma sıçtım gerçekten. Gerçek. Oh! Geliyor. Lan nereye gideceğim arkamda yemin ederim var ya şu an hissediyorum böyle iliklerime kadar arkamda olduğunu hissediyorum. Ulan bakayım mı? Ya o kadar da yakın değilmiş be. Lan boşuna korkmuşum ben de bu ne ya? Yaklaşmıyor da ha. Aynı hızda koşuyoruz beraber. Yani Usain Bolt lan Usain Bolt vs atıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Lan abi bu sefer yaklaştı. Duvara bak mal gibi çarptığım için ben. Daha nereye gideyim? Hisleri duvar sanıyorum, çarpacağım sanıyorum. O ayrı korkutuyor. Bak şuna baksana. Gittim mi lan? Lan ben Usain Bolt'tan da hızlıyım diyecektim. Abi arabaya bin. Baba kurtuldu Allah'a emanet. Baba tahliye. Of. Araba nasıl döndü gördünüz mü? Of. Bir şeyler yapıyor arabayla.
Tamam. Siyah. Bu kadar basit. Good ending. Sesi çok fazla. Bu saatten sonra korkmayacağım zaten. Bilerek kıstım. Biraz daha kısayım ben. Kendimi duymuyorum lan. Çok bağıracağım bu sefer. Tek de iyi bir şekilde bitirdim ya ben bu oyunu. Bir de kötü şeklinde söyleyeyim ben. Tahmin ediyorum tabii. Kesin bunların biri bizi yakalayacaktı ki hani böyle bok gibi yetenekli olman lazım. Hani böyle hiç oyun oynamamış lazım. Oyun oynamamış olman lazım ki. Hani adamlar seni yakalayan o kadar kötü oynaman lazım. Onu demek istiyordum. İyiydi. Bir hafiften bir tırstım sadece yani. O kadar da korkutmadı. Bu oyunlar benim için tırt ya. Daha korkunç oyunlar lazım bana. Eğer siz daha korkunç oyunlar biliyorsanız bana yorumlardan iletebilirsiniz. Bir de ilginizi, bana olan ilginizi ya da ne bileyim yoksa abone olmayın ama varsa abone olun ve videoyu beğenin ki ben anlayayım. Bak, bak, şurada bak. Yine anlık çok gerdi beni bir anlık konuşurken kırmızı göz gibi duruyor. Çok fazla uzattım. Yeter bu kadar. İşte kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.